Arkadaşlar bakın şimdi benim şöyle bir marker kalemim var on ikili. Şimdi bakın bunu içinde şu renkler olanlar, bu renkler arkaya geçirmiyor. Şimdi şu renklerden olanlardan tamam. Şimdi bak renkleri göstereyim. Mesela siyah, mor, yeşil, bu gri. Bunun rengini bilmiyorum. Sonra işte kahverenginden alın. Kahverengi varsa lacivert olması gerekiyor. Limon sarısı gerekiyor. Böyle bir mor olması gerekiyor. Ee, şöyle bir turuncu olması gerekiyor. Bir de şöyle iki renk olması gerekiyor. Bu kadar, bitti.